Bu balina ne yapıyor biliyor musunuz? Soluyor. Bütün hayvanların yaşamak için oksijene ihtiyacı vardır. Bazıları bu oksijeni havadan alır. Birçoğu da sudan. Hayvanların bir diğer ihtiyacı da sudur. Denizlerde, göllerde yaşayanlar için bu bakımdan bir eksiklik söz konusu değildir. Ama karada yaşayan hayvanlar için bu zaman zaman ve bölge bölge ciddi bir sorun olarak ortaya çıkar. Bu sorun özellikle çölün kurak ve sıcak ikliminde süreklilik taşır. Develerin uzun bir süre su içmeden yaşamlarını sürdürebildiklerini biliriz. Bunun nedeni, hörgüçlerinde biriktirdikleri yağı suya çevirebilme yeteneğine sahip olmalarındandır. Çölün kurak iklimine iyi ayak uyduran hayvanlardan biri de kanguru faresi olarak adlandırılan bu farelerdir. Bu hayvanlar hiçbir zaman su içme ihtiyacı duymazlar. Vücutlarının su ihtiyaçlarını yedikleri bitkilerden karşılarlar. Oksijen ve sudan başka, yaşamak için hayvanların belirli bir ısıya da ihtiyaçları vardır. Genellikle soğuk havalarda kuytulara kaçarak soğuğun etkisini azaltmaya çalışırlar. Ama bazı iklimlerde bunun aksine aşırı sıcaktan kaçmak durumunda kalanlar da vardır. Böceklerin sıcağa tepkisini bir deneyle görebiliriz. Plastik bir kabın etrafını siyah bir kartonla iyice kapatın. Kutunun içine bulabildiğiniz kadar ev böceği koyun ve yanan bir lambayı ısı kaynağı olarak kutuya bir metre mesafede bırakın. on dakika sonra kutudaki böceklerin kutu içindeki dağılımlarına bakın. Bu işlemi kutuyu lambaya yaklaştırarak tekrarlayın. Ve en sonunda kutuyla lamba birbirine değecek kadar yaklaşsın. Kutu ışıktan uzak olduğu sırada böcekler kutunun içine eşit olarak dağılmışlardı ama kutu ışığa, daha doğru bir deyişle ısıya yaklaştırıldıkça hayvanların kutunun ısıdan uzak köşesinde toplandıklarını görürüz. Bu kadar aşırı sıcaktan hoşlanmıyor olsalar gerek. Evet, şu ana kadar hayvanların yaşamak için su, hava ve ısıya ihtiyaçları olduğunu gördük. Ama daha başka ihtiyaçları da olmalı. Bu ne olabilir? Besin tabii. Bütün hayvanlar bir şekilde beslenirler. Değişik hayvan türlerine bakarak onların temel besinleriyle vücut biçimleri arasında bir uyum olduğunu görebiliriz.
Bu durum özellikle kuşların ağız yapısında oldukça belirgindir. Kuşların gagaları yedikleri besinlere göre değişen bir biçime sahiptir. Ördeklerin ağızları yaygın ve besinlerini su birikintilerinin dibinden toplayabilecekleri biçimde bir kaşık gibidir. Tukan denilen bu kuş türü geniş ve güçlü gagasıyla dallardan meyve toplar. Sinek kuşu adı verilen bu kuşun ince gagası çiçeklerden bal özü toplamak için en uygun olan biçimdir. Kartalların kısa, güçlü ve kıvrık gagaları avlarının etini yakalayıp parçalamak için biçimlenmiştir. Gaga biçimlerinin besin toplamadaki rolünü bir deneyle görebiliriz. Bir mandala uzunca iki dondurma çubuğu, bir diğerine ise iki kısa dondurma çubuğunu zamkla yapıştıralım. Ufak çubuklu olanı kısa ve güçlü gagaya benzerken, uzun olanı daha ince bir yapıya sahiptir. Zamk kuruyunca bu gaga biçimi mandallarla önce bir kağıt tutacağını yakalamaya çalışın. Sonra aynı deneyi değişik boydaki cisimlerle tekrarlayalım. Tohum gibi sert ve ufak besinler için uygun olan gaga biçimi hangisidir? Yumuşak besinleri tutabilmek için hangi gaga daha beceriklidir? Bundan böyle hayvanlara ve özellikle ağız yapılarına bakınca hangi tür besinle beslendiklerini bulabilecek misiniz? Unutmayın, bir hayvanın beslendiği besinle onun ağız yapısı arasında daima yakın bir ilişki vardır.